Bonjour. Benim adım Yağmur Nisa. iki bin iki Vakıflar İlkokulu'nda dört A sınıfında okumaktayım. Size Avrupa kıtasında bulunan Fransa ülkesini tanıtacağım. Ülkemin adı Fransa. Ülkenin nüfusu altmış beş milyon iki yüz yetmiş üç bin beş yüz on beş kişidir. Fransa'nın ana dili Fransızcadır. Fransa'nın para birimi Euro'dur. Fransa'nın bayrağı kırmızı, beyaz ve maviden oluşmaktadır. Fransa'nın başkenti Paris'tir. Fransa'nın ım, en ünlü yerlerinden biri olan Eyfel Kulesi ve Louvre Müzesi'dir. Fransa'nın meşhur yiyecekleri e, kurabiyelerden e, makaron, ekmek çeşitlerinden kruvasan ve peynirdir. Fransa topraklarında yetiştirilen mis kokulu lavantalar çok meşhurdur. Şimdi yapmış olduğum maketleri sunacağım. Burada e, Eyfel Kulesi'ni canlandırdım. Burada ise Louvre Müzesi'ne. Şimdi ise yapmış olduğum çalışmaları göstereceğim. Burada e, akrostiş var. Burada e, çizmiş olduğum Fransa'nın yöresel kıyafeti var. Burada ise Fransa'yı tanıttığım bir resmim var. Son olarak çocukların çok sevdiği Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin canlandırdığı Eyfel Kulesi var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uyva.